Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza. Ertuğrul bugün hippolar oyuncağından aldı, biliyor musunuz? Ne zamandır almak istiyordu. Babası da Ertuğrul evde duruyor, artık çok sıkılıyor diye ona böyle bir oyuncak aldı. Değil mi Ertuğrul? Hadi siz, şimdi sizle bu oyuncağı açalım, ne dersiniz?
Açalım. Tamam.
Tamam. Bakalım Ertuğrul nasıl açılıyormuş bu oyuncak?
Araba ver.
Bantı. Ha, burada bir bant var değil mi? Tamam. Şurada da bir bant var. Hadi bakalım içeriden gidip bir bıçak getirelim.
Ben buradaki...
Onu öyle elini açamayabilirsin Ertuğrul.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çıkaramıyorum.
Neden çıkaramıyorsun? Şöyle yapalım. Aa, hippolar çıkmaya başlıyor.
Oya.
Aa, bu mavi bir hippo. Hı. Heh, çıkartalım. Evet.
Oy.
Aa, çok güzel Ertuğrul. Bunları yerine yerleştireceğiz sanırım. Bak burada kafaları herhalde Ertuğrul. Baksana.
<laughs>
İçinde bir sürü misket var. Ve bunlar da hipopotamların kafaları.
Evet.
Yerine yerleştireceğiz. Buraya mı takacakmışız bakalım? Nasıl yapacakmışız? Hı? Burada yazıyordur herhalde değil mi? Bir bakalım nasıl olacakmış.
Aç. Şunu aç.
Onu da mı açalım? Tamam. Hadi açıp kurup bir oynayalım.
Nasıl açacağım?
Tamam mı? Hadi şimdi kuralım. Oynamaya başlayalım. Evet, şimdi biz hippolarımızı kurduk. Böyle yirmi tane misketimiz var. Bir tanesi farklı sarı renkte. Sona kalan iki tane mesela top kaldığında sarı renkliyi alan e, kazanmış oluyor.
Kımız. Kım. Evet.
dört tane hipopotamımız var.
Evet.
İşte burada isimleri yazıyor. Bunun adı neymiş mesela? Vejeteryan e, potamusmuş. Değiştirelim Ertuğrul şurayı. Şurada yazıyor mesela mızmız potamusmuş bu sarı renkli olan da. Dur çevireceğiz. Anneciğim öbür taraftan da çevirelim bakalım, tamam mı? Mavi olan neymiş mesela? Ee, şekerci potamusmuş. Çevir anneciğim. Bu turuncu olan neymiş? Oburcuk potamus. Demek bu en çok yemeği bu oburcuk potamus yiyormuş değil mi anneciğim?
Hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Nasıl oluyor? Bir göster bakalım bu misketler nasıl ortaya geliyor? Orada bir düğme var. Basıyoruz. Bütün misketler ortaya geliyor. Bütün misketleri hadi ortaya getir Ertuğrul.
Tamam.
Hadi hepsini fırlat.
Bir tane sütüsüz.
Tamam, sen onu tekrar koy. Heh. Fırlat.
Ee!
<laughs> O bir tanesi hep dışarı çıkmaya meyletti Ertuğrul. Heh. Diğerlerini de hadi koy bakalım. Heh. Evet. <laughs> Hadi sen hangi rengi seçiyorsun? Karar ver.
Şunları.
Hangi? İki tane mi seçiyorsun?
Ben bir tane.
E bir tane. Sen sarıyı mı seçtin? Tamam, ben de o zaman ne olayım? Turuncu olayım. Ne dersin?
Tamam.
Hadi bakalım başlayalım. Başla. Bakalım kim daha çok yiyecek? Ben oburu seçtim.
<laughs> İki tane kaldı. Tamam, bitti. Hadi sayıyoruz bakalım.
Tamam.
Yani saymamıza bile gerek yok. Ertuğrul ne kadar çok misket toplamış. Bir de bana bakın, ben dört tane toplamışım. Ya olmaz ama. Hadi bir daha yapalım.
Tamam.
Hadi.
Şimdi buraya koyuyoruz.
Bak bunları alalım, tekrardan koyalım, tamam mı?
Tamam.
Hmm.
Buraya koyuyoruz.
Evet, oraya koyuyoruz. Oradan da fırlatıyoruz.
Evet.
Ben dört tane almışım. Hadi sen onları yerleştir bakalım. Beş tane koyacaksın. Hı. E, ne oldu? <laughs> Sende daha hippo varmış Ertuğrul. Hı.
<laughs>
Oo, sen bir sürü almışsın Ertuğrul. Hı. Ay, burada hippolar ne olmuş? Heh. Hadi yerleştir bakalım. Devam et.
Aa, şimdi mavi.
Hadi yerleştir, yerleştir. Hı. Koy bakalım.
Şimdi ben mavi.
Şimdi fırlatıyorsun.
Şimdi ben. Tamam. Bir tanesi üstüne kaçtı ya. Hadi çöz.
<laughs> Tamam. Hadi diğerini de yap.
Şimdi bu.
Şimdi de bu.
Şimdi bu.
Şimdi de bu. <laughs> Bu oyun çok zevkliymiş Ertuğrul.
Şimdi ben mavi.
Tamam, şimdi de ben o zaman yeşili seçtim. Ya da ben de hadi sarı olayım, karşılıklı oynayalım. Ne dersin?
Tamam.
Hadi bakalım, başlıyoruz. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir, başla. <laughs>
Ha.
Ya bitti. Aa, bir tane kaldı. Bakalım kim yiyecek. Hadi.
Bir tane koltuğun altında.
Ben yedim. Ha, koltuğun altına mı gitmiş?
Ha.
Hadi al onu da. Bak, onu alan kazanır, tamam mı?
Nerede? Nerede ki?
E sen dedin koltuğun altında diye.
Görmüyorum.
Demin görmüş müydün?
Evet. Şimdi yok.
Allah Allah. Bakayım. Ama yok gibi. Neyse bırak, gel sayarız. yirmi tane olması gerekiyordu.
Tamam.
Eksikse koltuğun altına bakarız. Bitti. Hadi bakalım. Seninkilere bakalım. Aa, öyle saymakla değil. Bu sefer sayacağız. Say bakalım kaç tane var sende? Say.
Bir.
Bakalım Ertuğrul'da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş, altı, yedi.
Yedi.
Evet. sekiz, dokuz. Ertuğrul dokuz tane var.
Çok öteki.
E dur, dokuz tane seçmiştim. Ben bakacağım.
Hı. Bakalım. iki, dört. Bir dakika Ertuğrul. iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Şimdi ben...
Oo, sen benden misket götürmüşsün gibi. Oraya koymuşsun. Neyse tamam, sen kazandın, kabul. Hakikaten bak burada dokuz tane varsa Ertuğrul, orada da beşer beşer on tane varsa on dokuz tane eder.
Tamam.
Hakikaten bir tanesi eksik olabilir Ertuğrul.
Hadi şimdi bir daha.
Bir daha mı? Tamam, biz sonra onu sonra buluruz o eksiği. <laughs> Sen bunları buraya atmayı daha çok sevdin sanki Ertuğrul, ha? <laughs> Hadi bir de şunları da koy, yerleştir. Al.
Tamam.
Oraya yerleştir, tekrar at. Bu son oynama, tamam mı?
Tamam.
Bu sefer ben turuncu olacağım.
Tamam.
Sen? Gerçi ben turuncu olmuşum. Ben yeşil olayım.
Tamam. Ama işi dolmuştum.
Yeşil olmamıştım ya sanki. Yeşil oldum mu hatırlamıyorum. Sarı oldum, turuncu oldum. Yeşil olmadım. Hadi onları da at.
Tamam.
Hadi.
Şimdi bu şunla.
Hadi onlar da. <laughs> O geri oraya gitti Ertuğrul. Tamam. Şimdi sen mi yeşilsin?
Evet.
Tamam kabul. Ben yine sarıyım o zaman, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir başla.
Al sana yiyordu.
Of of, ben bir sürü yiyorum. Bir sürü yiyorum. <laughs>
Yine gene bak.
Aa, bir tane kaldı. Dur onu da turuncu mu yesin Ertuğrul?
Hayır.
Yazık, o hiç yemedi. <laughs>
Hadi.
Hadi o yesin. Bas. Bas, turuncu yesin bir tanecik.
Bu.
Hoppa.
Yürümedi ki.
<laughs> Yemedi mi? Tamam bırak bırak hadi. Neyse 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 neyse.
Aya.
Yemedi. Getir. At ağzına. At içine. At. Aa, sen yemişsin bile ya. Ya sen ne obur bir hipopotamsın. Bütün misketleri sen yedin ya.
Ay.
Benim oğlum kıyamaz. O da yesin istiyor. Tamam tamam ama tamam gerek yoktu anneciğim, son bir tanesini demiştim ben.
Bu da varmış.
<laughs> Tamam tamam, sen kazandın, kabul. Ertuğrul hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bye bye. Anne ben sana.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Çıktı. Anne.
Şimdi bizim işimiz var. Bunu takacağız ve devam edeceğiz oynamaya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet.